Teşekkür ederim. Ee, Ankara Filistin Dayanışma Platformu adına e, platformun görüşlerini ifade etme fırsatı verdiğiniz için öncelikle. E, biz Filistin Dayanışma Platformu olarak, Ankara Filistin Dayanışma Platformu olarak bir Kasım'da e, yüz on e, sivil toplum kuruluşunun altında imzasıyla e, bir çağrıya çıkmıştık. E, basın açıklaması yapmıştık. E, meclisten ve hükümetten bir taleplerimizi içeren sekiz maddelik bir talep listesi yayınlamıştık. O talep listesi içerisinde şey de vardı. E, Türkiye Cumhuriyeti ve İsrail vatandaşı olan çifte vatandaşların hukuki durumlarını, e, onların tespit edilmesine ilişkin, yargılanmalarına ilişkin taleplerimiz de vardı. Bu süreç içerisinde e, gene geçen hafta cumartesi günü e, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi ile e, çifte vatandaşların hukuki durumlarına ilişkin bir panel birlikte organize ettik, yaptık. O panel sonuçlarına göre de e, aslında e, bu çifte vatandaşların, yani şu anki mevzuttur, mevzuata göre e, bir boşluk olsa da yargılanabileceklerine ilişkin bir e, ka, şey kanaat oluştu. E, HÜDA PAR'ın teklifi de e, aynı eş zamanlı olarak geçen hafta e, meclis gündemine geldi. E, genel kurulda e, görüşülmesi oylandı ve e, genel kurulda bulunan e, bildiğim kadarıyla iki parti hariç diğer tüm partilerin katılımıyla e, genel kurulda görüşülmesi kararı alındı. Bu olumlu bir gelişme. E, şu açıdan olumlu bir gelişme. E, iki hafta önce de gene basına şey yansımıştı. Türkiye'den dört bine yakın Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve İsrail vatandaşı olan ve şu an İsrail soykırım ordusunda görev yapan dört bin kişinin olduğuna ilişkin haberler basında çıktı. Belki haberlerle ilgili, e, e, rakamlarla ilgili e, haber tartışmalı olsa da e, bir kişi bile olsa, yani e, ki bu birden çok fazla olduğunu biz de tahmin ediyoruz. Birden fazla olduğunu biliyoruz. E, bir kişinin bile e, Türkiye'den elini kolunu sallayarak, e, bir, üçüncü ülkeleri kullanarak e, Türk vatandaşı, Türk pasaportuyla üçüncü ülkelere gidip oradan da İsrail vatandaşıyla İsrail'e gidip e, soykırım ordusunda görev alması e, kabul edilebilir bir durum değil. Yani Türkiye toplumu ittifakla e, İsrail'in soykırım yaptığı konusunda hemfikir. Yani Türkiye'de kimse artık e, İsrail'in şu an yaptıklarının soykırım olmadığını iddia etmiyor. Herkes şu an İsrail'in Gazze'de yaptıklarının soykırım olduğunu biliyor. Buna Cumhurbaşkanı da dahil olmak üzere e, e, partilerin çoğu da e, şey yapmış oluyor, kabul etmiş oluyor. Madem öyleyse e, soykırım olarak kabul ediyorsak toplum olarak, bu toplum içerisinde e, yaşayan, komşumuz olan birilerinin kalkıp elini kolunu sallayarak oraya gidip orada soykırıma ortak olmaları elbette ki kabul edilemez. Burada e, Kesinlikle hem Dışişleri Bakanlığı'na hem işte yargı yetkililerine kesinlikle bir görev düşüyor. Yani bunların tespit edilmesi gerekiyor öncelikle. Şu anki mevcut mevzuata göre aslında Adalet Bakanlığı izniyle soykırıma ortak oldukları için yargılanabiliyorlar. Ama tespit edilirlerse. Ama bu e, hukuki bir boşluk e, da var. O boşluğu doldurmak adına geçen hafta meclise sunulan, Meclis Genel Kurulu'nda da e, görüşülmesi için sıraya girmiş olan kanun teklifi o boşlukları da dolduruyor. Bu teklifin biz e, dediğim gibi sivil toplum olarak e, mecliste tüm partilerin katılımıyla geçmesini bekliyoruz. Yani şeyde olduğu gibi genel kurul gündemine alınırken partilerin katılımı nasıl olduysa aynı partilerden, hatta karşı çıkan Cumhuriyet Halk Partisi ve DEM Parti de dahil olmak üzere toplumun beklentisi, e, sivil toplumun beklentisi e, genel kurulun öncelikli olarak gündemine alınması gecikmeden. Çünkü Temmuz ayının sonunda meclis e, ara verecek, tatile girecek. Yani bizim talebimiz bu e, bir Ağustos olmadan meclisin acil olarak gündemine gelmesi, genel kurulun gündemine gelmesi ve kanunlaşmasını bekliyoruz. Yani çünkü e, İsrail sorunu e, insanlık sorunu ama bir taraftan da hukuk sorunu. İsrail yaptıklarından dolayı yargılanmazsa, yaptıklarından dolayı e, soykırım işleyenler ceza almazlarsa bu soykırıma devam edecekler. Yarın devam edecekler. Yani bugün devam edecekler, yarın devam edecekler. Bu soykırımı engellemenin tek yolu e, suçu işleyen kişilerin, soykırımı işleyen kişilerin tespit edilmesi ve yargılanması. Ya bu talep e, önemli bir talep. Yani soykırımı durdurma anlamında. Sivil toplum olarak beklentimiz bu.